West Coast Mazi Records. İmzam var tapusunda, kuastında, kapısında, outside'ın piç kızını buldum cami avlusunda. Rotası da potası da doldu bunun kotası da, ağzına da sokasım var onluk pimaş borusu. Kırdım işte kalebini, gördüm yine talebini, aldım öcü hip hop için, dostlukları nifak ekin, eteklerin tutuştu, dostluk kuşu uçuştu, West Tupac mazi için, bu sana son sokuştu. Şimdi kendi hayatım, bu diste senin nakatın, tak yandan çıkarttık, bozdum seni kan altın, dostlukların yalanmış, herkes adam sanarmış, salak saçma parçalarla sanki bana dom almış. Vurdum bana penaltı, gömdüm sana bel altı, beyaz avlu sar artık, karabinden ter aktı, işte burası yeraltı, giriş bahanem var artık, E birin karısı dersin, orgu götüne sok artık. Ve parça bitti, saat çift sıfır kırk dokuz. Sizin disi açtığınız kadar biz koymaya tokuz. Bir E bir soktu gitti hokus pokus, abi dersin arada bindirim Ford Focus.